Sevgili gençler, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde çarpım ve toplamla ilgili türev çalışması yapacağız. Hepinize başarılar diliyorum. Bir hatırlatma yapmak istiyorum. Y eşittir f artı eksi g şeklinde ise fonksiyonumuz sevgili gençler, bunun türevi türevler toplam ya da farkına eşittir. Şayet f ile g çarpım şeklinde ise çarpım türevi birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci şeklinde uygulanır. Şimdi bu hatırlatma bilgilerinden sonra ilk sorumuza bakalım. F'nin türevi, yani burada bakın birincinin türevi 2x karenin türevi 4x çarpı ikinci yani x kare artı 5 artı ikincinin türevi x kare artı 5'in türevi 2x çarpı 2x kare eksi 1 şeklindedir. Dikkat edelim, burada hangisi var? Dağıtabilir de burada bunu. Fakat hangisi tam? Evet, C seçeneğimiz doğrudur. İkinci sorumuza bakalım. Yine burada çarpı şeklinde ifade verilmiş. Bunun türevi soruluyor. Sevgili gençler, bunları çarpmanın toplama işlemi üzerinde dağılma özelliğini kullanarak tek bir fonksiyon haline getirerek de türevlerini alabiliriz. Birinci türevi sevgili gençler 2x eksi 1 çarpı x kare eksi 3x artı ikincinin türevi 2x eksi 3 çarpı x kare eksi x. Şimdi bunu nereden bulacağız? 2x eksi 1 çarpı x kare artı, evet, Edirne seçeneğimiz doğrudur. Üçüncü sorumuza bakalım sevgili gençler. Yine burada fonksiyonumuzun türevi, birincinin türevi 2x çarpı ikinci x kare eksi 2x artı 1 artı, şöyle diyelim, ikincinin türevi şurası 2x eksi 2 çarpı x kare artı 1. Hangisinde var? Şurası galiba. Evet, Adana seçeneğimiz doğrudur.
Dördüncü sorumuza bakalım sevgili gençler. Yine buradan fonksiyonumuzu şöyle şurada çarp yazalım. Birincinin türevi 3x kare eksi 2x çarpı x küp artı 1 artı ikincinin türevi sevgili gençler 3x kare çarpı birinci ifademiz x küp x küp eksi x kare. Şimdi bu hangi seçenekte var bakalım. 3x kare eksi 2x x küp artı 1 3x kare burada yok. 3x kare x küp eksi x. Bursa seçeneğimiz doğrudur. Beşinci sorumuza bakalım sevgili gençler. Buradan türevini al, x gördüğün yere 1 yaz diyor. Buna göre sevgili gençler bunun türevini alalım. Çarpımı şeklinde alalım. Birincinin türevi sevgili gençler 4x küp çarpı ikinci x eksi 1 artı x eksi 1'in türevi 1'dir sevgili gençler çarpı x üzeri 4 artı 1. Türevini aldık. X gördüğümüz yere 1 yazalım. 1 yazarsak burası 4 olur. Şurası 0 olur. Artı 1 yazarsak 1 çarpı 2 yani sonuç 2'dir. Doğru cevabımız Bursa olur. Altıncı sorumuza bakalım sevgili gençler. Şuradan türevini alalım. Türevini alalım. Birinci türevi 6x çarpı x küp artı 1 artı ikincinin türevi 3x kare çarpı 3x kare eksi 1. Burada x gördüğümüz yere eksi 1 yazalım. X gördüğümüz yere eksi 1 yazarsak burası eksi 6 olur. Eksi 1 yazarsak şöyle eksi 1 artı 1 0 olur burası zaten. Eksi 1 yazarsak 3. Eksi 1 yazarsak eksi 1 karesi 1. 3 ile çarparsak 3. 1 çıkartırsak 2 olur. Şurası 0 oldu. 2 kere 3 6 olup doğru cevabımız Edirne olur. Yedinci sorumuza bakalım. Türev değeri nedir diye soruyor sevgili gençler. Türevini alalım bakın çarpı şeklinde. Birincinin türevi eşittir 1 bölü 2 çarpı x üzeri eksi 1 bölü 2. Bunu biraz azalttık. Çarpı 6x artı 1 artı ikincinin türevi yani 6x artı 1'in türevi 6 çarpı x üzeri 1 bölü 2. Bunu veren seçenek hangisi? Bakın, bakın. Bursa seçeneği yanlış işaretlemiyorsak şurada eksi 1 bölü 2 var. Bursa seçeneğimiz doğru olur.
8. ve sonuncu çalışmamıza bakalım sevgili gençler. Buradan türevini al, x gördüğün yere 1 yaz diyor. Türevini alalım ilk önce. Bunun türevi bakın 1 bölü 3 çarpı x üzeri 1 bölü 3 1'e eksiltirsek sevgili gençler eksi 2 bölü 3 olur. Çarpı x, yani bu karekök x demektir aslında. Şöyle x üzeri 1 bölü 2 artı 1 artı şöyle diyelim x üzeri 1 bölü 3 x üzeri 1 bölü 3 eksi 1 çarpı bunun türevi sevgili gençler 1 bölü 2 karekök x olur. Buradan x gördüğümüz yere ne yazacağız? 1 yazacağız. Türevindeki 1 değeri. Buraya 1 yazarsak sevgili gençler 1 bölü 3 çarpı 1 yazarsak 2 olur. Artı buraya 1 yazarsak 0 olur burası bakın. 1 bölü 1'in 1 bölü 3. kuvvette 1'dir. 1 eksi 1 0'dır. Yani şurası 0 oldu. Sonuç 2 bölü 3 olur. Doğru cevabımız Ceyhan'dır. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.